Uzun zamandır bilgisayar tamir videoları istiyorsunuz. Devamlı yazıyorsunuz. Canlı yayınlarda söylüyorsunuz. Necdet abi neden bilgisayar videosu çekmiyorsunuz? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bilgisayar videosu çekebilmek için elimizde bozuk bilgisayarların olması gerekiyor. Sorunlu bilgisayarların olması gerekiyor ki biz de onlarla ilgili videolar çekelim. Konuya gelelim. Elimde Asus Strix bir ekran kartı var. Bu ekran kartı üzerinde üç adet fan var. Fanlardan birisi çalışmıyor. Neden çalışmıyor bilmiyorum. Muhtemelen arızalandı. Bu ekran kartını nasıl sökeceğiz? Fanı nasıl çıkaracağız? Yeni fanı nasıl takacağız? Sökmüşken bir de termal macununu, termal pedlerini de yenileriz. Çünkü ekran kartımız sekiz yıldır bakımı yapılmamış. Üzerindeki mühür etiketi daha duruyor. Termal macunu yenileyelim, termal pedini yenileyelim ve ekran kartımızı sessiz bir hale getirelim diyorum. Hemen işe geçiyorum. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır diyorum. Hemen işe geçiyorum. Videonun sonunda termal pedlerimizi değiştireceğiz. Termal macunumuz gerçi az kalmış ama onunla bir şekilde halledeceğiz. Bunları bir kenara koyalım. Fanımızı sökelim. Bu fanla değiştirelim. Bu tarz donanımları sökerken dikkat edeceğimiz en önemli hususlardan birisi vidaları birbirine karıştırmıyoruz. Zira vidaların hemen hemen hepsi ayrı ayrı. Örneğin fan vidaları biraz daha kısa. Şuradaki vidalar biraz daha uzun. Arkadaki vidalar daha değişik. Onun için şöyle bir magnet kullanmanızı tavsiye ediyorum. Fanların üstündeki koruyucu plastiği çıkararak işe başlıyoruz. Sökmüşken bir de temizliğini de yaparız. Gayet kirlenmiş gördüğünüz gibi. Kablosunu koparmadan dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz. Bu kısımlarını suyla da yıkayabilirsiniz ya da bir kuru fırçayla temizleyebilirsiniz. Islak mendille temizleyebilirsiniz. Ama bunları geriye toplarken kesinlikle ıslak bırakmamak lazım. Bozuk olan fanımız bu. Bu fanı buradan nasıl çıkaracağız? Şurada gördüğünüz gibi bir bant var. Bantı açıyoruz ve soketini kurtarıyoruz. Bu hiç çalışmıyor. Bu ikisi çalışıyor. Bunu sökebilmek için arkasını çevirip şurada gördüğünüz gibi şöyle bir mandal var. Çekerken kablolarını kopardığınız zaman büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu şekilde geriye doğru ittirerek rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Şöyle bakalım bu buna uyuyor mu? Evet, birebir uyuyor. Sıkıntı yok. Bozuk olan fanımız bu. Diğerlerini de sökelim ve devam edelim. Öncelikle temizliğini yapalım. Daha sonra termal ped, termal macun değişikliği yapalım ve işleme son verelim.
Vidaları açtıktan sonra bu kısımdan soketini dikkatli bir şekilde sağa sola fırlatarak çıkarıyoruz. Fanları temizledikten sonra rulman kısımlarındaki yağlarını da yenileyeceğim arkadaşlar. Diğer taraflarını da sökelim ve devam edelim. Bayağı da kirlenmiş gördüğünüz gibi. Termal macunu da iyice kurumuş. Termal macun şart olmuş diyebilirim. Aynı zamanda termal pedlerini de değiştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurumuş, alçı gibi olmuş. Yani bu termal pedlerin bildiğiniz gibi biraz yumuşak olması gerekiyor. Elimizde buraya uygun termal ped olduğu için bunları mutlaka değiştireceğiz. Şimdi bunu banyoda ben yıkayacağım, temizleyeceğim. Daha sonra iyice havayla kuruttuktan sonra termal ped ve termal macun işlemini yapacağız ve devam edeceğiz. Öncelikle fanlarımızı bir temizleyelim. Fanları fırça kullanarak temizleyebilirsiniz. Islak mendille temizleyebilirsiniz ama temizlikten sonra hava ile kurutabilirsiniz. Varsa kumpasınız, kumpasla ölçebilirsiniz. sıfır nokta altı yani sıfır nokta beş milimlik termal ped bu arkadaşlar.
Bu tarz detaylara dikkat etmeliyiz. Ekran kartı temizliği nasıl yapılır videosu kanalımda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Hepsini videoya yansıtmıyorum. Metal kısımlarını banyoda tertemiz yıkadım. Şu anda kaloriferin üzerinde kurumaya terk ettim. Bu kısımlarında elimizi sürmeden silgiyle biraz sonra temizleyeceğiz. Detaylı bir temizlik yapıyorum. Termal ped uygulamasını yaptıktan sonra fanlarımızı yağlayacağız ve ekran kartımızı geriye toplayacağız. Fanları yağlarken gres yağı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde makine yağı da kullanabilirsiniz. Bu gres yağını yıllardan beri kullanıyorum. Makine yağından daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bazı fanlarda şuradaki bantı kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Bantı kaldırdıktan sonra şurada bir lastik tıpa oluyor. O tıpayı çıkarıp fanı yağlayabiliyorsunuz. Ama bu fanlarda maalesef bu kısımda delik yok. Üzerindeki şu kapağı sökerek bunu yaparken dikkat etmelisiniz. Fanın kalibrasyonunu bozabilirsiniz arkadaşlar. Sökmüşken bu kısımlarında kulak pamuğuyla alkolle temizleyebilirsiniz. Şöyle bir mercimek büyüklüğünde gres yağını buradaki şu delik kısma sürüyoruz. Makine yağı bir zaman sonra hızlı döndüğü için fan buradaki yağı atıyor. Bu şekilde çok denedim. Çok ses yapan fanları bile bazen bu yağ kurtarabiliyor. Bazen yorumlarda soruyorsunuz. Ekran kartımın fanını yağladım, halen daha ses yapıyor. Yağladınız, temizlediniz, ses yapıyorsa fanların iç kısmında bildiğiniz gibi rulman var. O rulman arıza yapıyor ve kalibrasyonu bozuluyor. Eğer bunun rulmanını bulabilirsem piyasadan bir fanın rulmanı nasıl değiştirilir onu da bu fan üzerinde test edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şimdi işimizi görelim. Diğer fanların yağlamasını yaptıktan sonra termal macun ve termal ped işine geçeceğiz. Daha sonra videomuza son vereceğiz. Burada kullanacağımız termal ped iki milim olmalı. Burada gördüğünüz gibi iki milim yazıyor.
Ekran kartımızı taktık. Gördüğünüz gibi bir de stres testine koydum fanların dönebilmesi için. Çünkü bu ekran kartlarını taktığınız zaman boştayken fanları dönmüyor. Şu anda gayet güzel. Üçü de aynı şekilde aynı hızda dönüyor. Bu da şu anlama geliyor. Fanımız arızalıymış. O fanı da yapmaya çalışacağım. Arızasını çözebilirsem videonun ortalarında da söylediğim gibi fan rulmanı nasıl değiştirilir? Tedarik edebilirsem internet üzerinden fana ait rulmanı da sipariş edeceğim. Ekran kartı fanının rulmanı nasıl değiştirilir? Öyle bir videoda gelecek arkadaşlar. Termal macun değişikliği yaptık ekran kartımızda. Ekran kartımızın ısılarını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gayet kabul edilebilir bir ısı derecesi. Şu anda gördüğünüz gibi altmış üç derece ısı üretiyor ekran kartımız. Bu da stres altında bir ekran kartının verebileceği ortalama bir ısı derecesi arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok yorucu bir iş oldu. Siz on dakikada izleyeceksiniz bu videoyu belki ama aşağı yukarı dört beş saattir uğraşıyorum. Bu işleri yapmaya kalktığınız zaman biraz tecrübeniz olması gerekiyor. Bir tornavida aldım. Ben de bakarım yaparım. Kafasına gitmeyiniz. Çünkü bu oyuncaklar pahalı oyuncaklar. Sonra bozarsınız. Gelip yorumlara yazarsınız. Necdet abi ne var? Senin yüzünden ekran kartımı söktüm taktım. Bir daha da çalışmadı. Sakın yazmayın arkadaşlar. Yani kendinize güveniyorsunuzsa burada yapılan işlemleri sizler de yapabilirsiniz. Bu işleri yapabilmeniz için biraz teknik bilginizin, elektronik, elektrik bilginizin olması gerekiyor. Çünkü buna benzer yorumlar videoların altına çok sık geliyor. Senin yüzünden klavyemi bozdum, senin yüzünden laptopumu bozdum, senin yüzünden bilgisayarımı bozdum. Benim yüzümden bozmuyorsunuz arkadaşlar. Bu videoları biz siz bilgisayarınızı bozasınız diye yapmıyoruz. Sizlere bir fikir vermek amacıyla yapıyoruz. Buna benzer bilgisayar videoları elime geçtikçe tamir videoları, ne nasıl yapılır, elektronik elektrik videoları gelmeye devam edecektir. Yeter ki sizler kanalımızı takipte kalınız. Hoşça kalınız.